Toplayayım bari Şeref gelene kadar. Şunları düzelteyim. Efendim anneciğim.
Yara bant verir misin?
Hayır, veremem.
Tamam. Peki var. Tamam.
Ben de yukarı gideyim, çamaşırları asayım bari. Ne oldu? Elin mi? Ne oldu eline?
Elimi kestim.
Nasıl kestin? Bakayım. Kanıyor. Hemen yara bandı takmalıyız. Koş. Burada, burada yara bandı. Koş anneciğim, gel. Gel gel gel. Nerede? Ay, al hemen şu kutunun içinden. Bak şurada, dur. Bakayım, dur vereyim hemen. Dur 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 vereyim. Bir dakika. Aa, elini kesmiş Şeref. Hemen ona yara bandı vermeliyim. Anneciğim al bakalım, aç bir tane. Aa, bunlar süper kahramanlı.
Versene bakayım.
Bak anneciğim, elin acıyor mu?
Evet.
Gel burada bakalım. Elin çok acıyor mu anneciğim?
Evet.
Bakayım eline. Hemen takalım. Hangisini takayım anneciğim?
Ben takarım.
Hulk'u takayım mı?
Ben Hulk'u.
Sen mi takacaksın?
Nasıl takıyoruz?
Bakayım. Şuradan açılması lazım, dur. Bekle.
Açacağım.
Bakayım anneciğim.
Nasıl çıkar?
Çıkar bakalım anneciğim.
Çıkaramadım.
Nasıl çıkaramadım bakayım. Ver. Al anneciğim, çıkardım. Bak gel yapıştıralım yara olan yerine. Ay, geçti mi anneciğim? Dur bakayım.
Kandırdın.
Kandırdın mı?
Evet.
Sen beni mi kandırdın? Bunu tam çıkaramamışım. Sen yara bandını almak için beni mi kandırdın? Şimdi bu boyaymış bu Şeref. Sen beni kandırdın.
Ben biraz bununla oynayayım.
<laughs> Tamam, oyna.
Tamam mı anne?
Sen beni nasıl kandırırsın? Sen beni nasıl kandırırsın? Defne abi kandırmış bizi. <laughs> Bakayım sendekilere bakayım anneciğim.
Anne kardeşim onu taksana.
Takalım gel. Gel eline takalım senin. Aa, ama bunu tam açamamışız biz Şeref.
Ay, ben yırttım bir tanesini.
Tam aç. Bir şey olmaz. Ama tam açman lazım.
Nereden açıyorduk?
Bak.
Buradan mı?
Evet.
Evet, o şekilde. Ama bunlar çok güzelmiş.
Ben bu
Süper kahramanlar var üstlerinde. Açabilir mi?
Evet.
Hadi gel elini yıkayalım, arkadaşlarına bay bay yap. Bir daha.
Baba. Baba. Çok mu oynayacağım bunlarda?
Evet anneciğim.
Nasıl çıkaracağız şimdi?
Birlikte çıkarız onu şimdi. Tamam mı? Ne, sen de mi takayım? Gel.
Aa, böyle mi takıyoruz?
Evet anneciğim.
Bunu çıkarırsak ne olur?
Defne hala bana taktı. Ah.
Üstündekini çıkarırsak ne olur?
Bir şey olmaz anneciğim.
Bu cileti.
Bakacağım ben onlara şimdi, bekle, tamam mı?
Tamam. Aa, öyle takılıyormuş. Değil mi?
Evet. Bak gözünü bile boyamışsın.
Gelmiş mi orama?
Evet. <laughs>
Tak.